Aa Kaan'ım, sen nerelerdeydin? Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk teyze, anlatacaklarım var, otur.
Ay ne var senin anlatacakların? Sen bugüne kadar neredeydin Allah aşkına?
Teyze ben senin ev meseleni konuşmak için gittim ya şimdi.
Ee?
İşte bu annem benim içtiğim suyun içine uyku ilacı koymuş.
Ee? Ay olamaz. Uyudun kaldın ya.
Uyudum, bir uyandım kilere kapatmış beni.
Ay olamaz. Yine mi be?
Günlerdir oradaydım.
Yine mi? Ama sen kocaman delikanlı oldun.
Evet.
Nasıl anneni tutamadın da? Sen...
Uyuttu uyuttu beni oraya kendi uyutarak taşımış.
Allah Allah.
Gözlerimi açtığımda işte kilerdeydim ya.
Ay yavrum benim. Sonra nasıl çıktın kilerden?
Benim beynimdeki tümörü öğrenmiş.
Aa, o çıkarttı seni değil mi? Gene acıma duygusu varmış be annenin. Hayret bir şey ya. Ay çok üzüldüm yavrum. Şimdi iyisin değil mi?
İyiyim.
Beynindeki tümör ne oldu?
Şey ameliyat parasını o ödeyecekmiş biliyor musun?
Aa çok güzel. Şimdi analık görevini yapacak yani. Çok sevindim vallahi. O, tabii ki öyle. Oo yavrum sana bir şey olmasın. Oo. İyisin şimdi.
İyi teyze ama aklıma takılan bir şey var. Senin bu ev durumun ne oldu?
Neydi? Ya anan benim evimi aldı. Benden kira alıyor ya. Utanmadan bir de kira alıyor. Benim evimi aldı elimden.
Şaka,
Anne, annenin yaptığı neydi?
şaka yapıyorsun.
Sana iyi davranıyor şimdi. A
Ama benim tümörümü öğrendi. Benim tümörümü öğrenmeseydi beni çıkarmıyordu kilerden.
ama tamam da kilerde de öldürebilirdi seni. Tümörünü öğrenince nasıl merhamete geldi? Hayret bir şey ya.
E bir tane oğlunu kaybetti çünkü.
O şimdi sana sevgisi var yani. Ama annene söyle benden kira almasın.
Ne, ne kadar alıyor?
Param yok fazla. on beş bin lira para alıyor.
on beş bin lira.
Tabii ki. Benim param yok. Nasıl ödeyeceğim annene? Ya da çık diyor evden. Nasıl çıkacağım? Nereye gideceğim? Söyler misin?
Annenin bana karşı çok hainlik yaptı.
Bugün de her
Yok diyor sen benim diyor önceden çok paralarımı yedin. Ben onun parasını nerede yedim be? O beni yedi hep. Annen yaptığı haksızlık ama.
doktorla konuştum.
Ee?
Doktor Ali işte bizim bir tane doktor var işte. Onunla şey yapmıştı. Ameliyat parası falan vesaire işte. Annem hala ödememiş.
Hadi be. Niye ödemedi? Benden kiraz alıyor. Ödesin.
Ödeyeceğim demişti halbuki.
Söylesene, sıkıştır anneni. Ben çok kötü durumdayım.
Ö- ödemek zorunda zaten. Eğer ödemezse olacaklardan ben mesul değilim.
Aa, olmaz, ödemek zorunda. Ben anneni bir ararım, telefonla konuşurum. Sen çocuğun parasını niye, doktor parasını niye ödemiyorsun? Çocuğun durumunu bilmiyor musun? Hani çok acıdın ya. Şimdi niye böyle yapıyor? Allah Allah, böyle haksızlık olmaz. Benden kira alıyor. Ne yapıyor paraları? Ananın sevgilisi mi var yoksa?
Bana mesaj geldi. Dur bakayım ne diyor.
Ne diyor?
Bilinmeyen numaradan gelmiş.
Allah Allah, kimmiş o?
Şey diyor. Ee, ikizim ölmemiş.
Belki yalandır.
Ş- ba- e, babam onu e, borçları yüzünden satmış. Yurt dışına bir aile.
Olamaz. Araştıralım biz bu, onu, bakalım buluruz onu.
Derya da işin içindeymiş.
Ya para aldılar sattılar tabii. Terbiyesizler. Yazık oldu ya. Bak biz bunu bir araştıralım, tamam mı çocuğum? Hiç üzülme kendini. Ka- kardeş... Aa niye üzülüyorsun? Sen onu hiç görmemişsin, üzülüyorsun. Değmez. Gitti, sen teksin. Boş ver, almayız onu. Bir tane yetersin sen. Niye kardeşin için üzüldün? Vermişler, ne yapalım? Araştırırız buluruz onu hadi.